Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Okuyor mu?
Hayır.
Niye?
Niye olacak? Öğretmen gitti.
Nereye gitti?
Su, Sultan'a galiba.
Sultanhanı'na gitti. Sen ne okuyorsun? Kaçıncı sınıf okuyorsun?
Ana sınıfına gidiyordum ama öğretmen gitti.
Öğretmen gitti diye mi üzüldün?
Yo lan, üzülmedim.
Niye o zaman?
İşte.
E gitmiş.
Biliyorum.
Tatile gitti.
Yo, tatile gitmedi.
Nereye gitti ya?
Sultanahmet'e çocuk azdı.
Ne?
Çocuk azdı. O yüzden gitti.
Çocuk azdı.
Hı hı.
Çocuklar az diye köyde
Hı hı.
Sultanhanı'na gitti.
Evet.
E ne olacak sizin haliniz?
Olsun.
Ne olsun?
Olsun. Ben de özgürüm.
<laughs> Özgür müsün?
Hı hı.
Senin de dünden canına minnet. Okula gitmiyorsun değil mi?
Zaten altı yaşıma ne zaman gireceğimi ben biliyorum.
Öyle mi? Şu an kaç